Ses 1 2 3 1 2 3. Evet. Ses 1 2 3, ses 1 2 3. Evet arkadaşlar, yeni <clears throat> mikrofonumu deniyordum. Uzun kablolu ve burada da yumuşak bir şey var. Oraya konuşuyorsunuz, sesiniz oraya gidiyor. Kablodan getirerek. Şimdi size hava durumunu anlatacağım. Bugün hava çok karlıydı. Sabah kalkar kalkmaz bile hemen kar yağıyordu. Parklar kar olmuştu. Evet, biz de dışarı çıkmıştık. Ondan sonra dışarı bir baktık. Bütün her yerde kar vardı. Bir tek derede hala su akıyordu. Donmuş olmalıydı. Evet, donmuş olmalıydı ama donmamış. İşte şimdi hava durumu. Bugün o kadar şiddetli kar yağdı ki çocuklar dayanamayıp çıktı dışarı. İşte o zaman da bayağı bir kişi geldi parka birkaç dakika sonra. İşte o zaman da evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Ben size hemencik perde açıp göstereyim karı. He, bu arada kanalımıza <laughs> abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın. Bismillahirrahmanirrahim. Babam, baba babam. Şu fena karlı, fena, size öyle gelmiyor olabilir ama bakın. Kar şey bile kar oldu. O beyazlıklar kar. Hop bakalım gençler. Şişti feylen. Görüşürüz. Bak, kapat.